Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Liseleri 10. sınıf Arapça ders kitabının çözümlemesine tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz. Sayfa 24'teyiz arkadaşlar. Dersimize Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlarınıza kanalımızı tanıtırsanız, tavsiye ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. İmla el feragatil atiye. Aşağıdaki boşlukları tamamla. Müstahtimel kelimat elleti fil gaime. Fil gaimeti. Yani şu listedeki kelimeleri kullanarak aşağıdaki boşlukları tamamla. Yeteşabehu. Yeteşabehu benzemek. Den az olmak egalle min. El alemi dünya alem. Min dendan arkadaşlar. Es-sekafe kültür. Yetekevvenul alemül İslamiyyi. Yetekevvenu alemül İslami İslam alemi min düvelün kesiratun ve minha Türkiye vel Irak. İslam alemi oluşur. Min düvelün kesiratun. Düvelün min düvelin kesiratin. Çok devletten oluşur. İslam, bakın İslam alemi oluşur. Çok devletten oluşur. Ve minha, hani onlardan Türkiye ve Irak. İslam alemi çok devletten oluşur. Onlardan Türkiye ve Irak. İslam alemi çok devletten oluşur. Onlardan arkadaşlar örnek veriyor burada. Türkiye ve Irak gibi çok devletten oluşur. Katar cüz'ün minel alemi. Katar cüz'ün minel alemil İslamiyyil kebiri. Büyük İslam aleminin parçasıdır. Katar büyük İslam aleminin parçasıdır. Katar devlet ismi arkadaşlar. Yeteşabehül müslimune. Müslümanlar benzer. Müslümanlar benzer. Bi ba'dil adat ve tegalid. Tegalit gelenekleri. Müslümanların bazı adet ve gelenekleri, bazı adet ve gelenekleri benzer. Adedel müslimine fi garreti Avrupa, Avrupa kıtasındaki Müslümanların sayısı ekalle min azdır. Adedel müslimine fi garreti Afrika, Afrika kıtasındaki Müslümanların sayısından azdır. Den az olmakta arkadaşlar bu. Avrupa kıtasındaki Müslümanların sayısı Afrika kıtasındaki Müslümanların sayısından azdır. Tahtelifu es-sekafe, kültür çeşitlilik gösterir. Fi garreti Asya, Asya kıtasında kültür çeşit farklılık gösterir. Ve Afrika, Asya ve Afrika kıtasında kültür Çeşitlilik, farklılık gösterir. An garrati Avrupa, Avrupa kıtasından. Yani Asya ve Afrika kıtasındaki kültür Avrupa kıtasından farklılık gösterir. Bu şekilde. Sıl beynel mecmuateyni. Bu iki ibareyi arasında eşleştireceğiz arkadaşlar. Bu neydi? Semaniye 8. Rakam yazılışı semaniye. Seb'a burası. İsna aşara burası. Ehade aşara 11. Hamse 5. Hamse 5. Seb'a 7. Ehade aşara 11. Semaniye 8. Şuradan gidelim. Semaniye 8. Seb'a 7. İsna aşara 12. Ehade aşara 11. Hamse 5. Şimdi arkadaşlar İstemi' ilel cümelil atiye ve teemmel ma'niha müste'inen bis-suver. Resme göre manalarını tamamla. Aşağıdaki cümleleri dinle ve resme göre manalarını tamamla. Aşağıdaki cümleleri dinle. Ve teemmel tamamla ma'niha müste'inen bis-suver. Resme göre manalarını. Arkadaşlar Arapçada rakamlar müzekker müennes diye ayrılıyor. Ve bunların kelimenin müzekker müennes olma durumuna göre kullanımı farklı. Ben teferruata fazla girmeden buradaki örnekler üzerinden sizlere elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım. 1 ve 2 sayısının farklı, 3 ile 10 arasındaki sayıların farklı kullanışı, 11, 12 farklı, sonrası gidiyor. Tabii ki daha önce biz 1 ve 2'yi gördüydük. Arkadaşlar örnek verelim şurada. 1 ve 2'yi hatırlayalım. Şöyle yapalım. Talibün, talibün. Aslında bir öğrenci demek bu. Talibün vahidün. 1 ve 2 sayılarınınki arkadaşlar sıfat tamlaması şeklinde gelir. Dalibetün, dalibetün, vahidetün. Bakın vahidetün. Bir erkek öğrenci, bir erkek öğrenci, bir kız öğrenci. Hani bunu biraz daha pekiştirmek ve vurgulamak için aslında dalibün bir öğrenci demek arkadaşlar. Vahidün de yanına koyarsa pekiştirme gibi, üzerine basa basa gibi düşünün. İki sayısında da aynı. Dalibü, dalibani isnani, dalibetani isnetani bu şekilde geliyor. Şimdi geldik biz burada diğer sayılarımıza. Bakın kem zehratan hamra fissure. Resimde kaç tane kırmızı çiçek vardır? Fissureti. Öncelikli olarak arkadaşlar şu fi bizim başta gelirse, fi başta gelirse var anlamı katar. Var. Fissaffi tullabi, sınıfta öğrenciler var.
Varanı. Fis sureti resimde vardır. İhde aşrate zehra. 11 tane çiçek vardır. 2, 4, 6, 7, 10, 11. Şimdi geldim. Resimde kaç tane çiçek vardır dedi. Resimde vardır. Resimde vardır. Arkadaşlar bakın bu kelimemiz zehra. Bize şu zehrayı soruyordu. Yani çiçeği soruyordu. Çiçek kelimemiz müennes değil mi? Buna biz mesela eksi diyelim. Matematik gibi anlatalım. Eksi. 11 sayıları. Şimdi 11 arkadaşlar bu da eksi. Müennes. Ahade müzekker, ihde arkadaşlar müennes. Eksi. Eksi eksi geliyor arkadaşlar. Yani kelimemiz müennesse 11 sayısındaki 1 de 10 da eksi geliyor arkadaşlar. İhde önce 1 geliyor, sonra onluk sayı, sonra da çiçek. Resimde vardır. 10, 11 çiçek vardır. 12'ye geldim. Kem mibratün. Kaç kalem tıraş fissure. Resimde kaç kalem tıraş vardır? Fissureti resimde vardır. Var, başta geldi. Bakın müennes mi? Müennes. T var çünkü. Sonra 2 sayısı müennes olacak. 10 sayısı da resimde 12 kalem tıraş vardır. Kem galemen fissureti. 11 ve 12 sayılarının temyizi arkadaşlar. Bu temyiz dediğimiz sayıların kullanımı Arapçada. Kem galemen fissure. Resimde kaç kalem vardır? Kaç kalem vardır? Resimde kaç kalem vardır? Fissureti resimde vardır. Ehade aşere kalemen. Kalem kelimesi müzekker mi? Müzekker. O zaman onluk sayım müzekker olacak. Birlik sayımda yani 11 o da müzekker olacak. Artı artı resimde vardır. 11 kalem vardır. Müzekker artı müennesi eksi dedik. Kem kitaben fissure. Resimde kaç tane kitap vardır? Fissureti. Resimde vardır. Kitap vardır. Kitap müzekker müzekker. O zaman 12 sayısı 2 de müzekker olacak. 10 da müzekker olacak. Resimde 12 tane kitap vardır. Geldik. Bize burada aslında şimdi daha önce 9. sınıfta bu 1-2 sayılarını 3 ile 10 arasındaki sayılar aslında görüldü. Ama işte burada da bu alıştırmada da onları bize hem hatırlatıp hem de yeni öğrettiği 11 ve 12 sayısını burada pekiştirmek istiyor. Burada da onu hatırlayalım.
İhtar er rakam, rakamları seç. El münasibe li kulli cümel. Külli cümel, tüm cümle için uygun rakamları seç. Tüm cümleler için uygun rakamları seç. Fis seneti, senede vardır. Şehran, ay vardır. Senede ay vardır. Senede kaç tane ay var arkadaşlar? Şehran müzekker ay. Dolayısıyla benim diyelim ki kaç ay olduğunu bilmiyorum. Bu başka bir şey olsun. Bu müzekkerse buradaki de o zaman 11-12 sayısını kullanacaksam ben müzekker olacak. Fil üsbü, haftada vardır. Haftada vardır. Eyyam, gün. Yevmünün çoğulu arkadaşlar. Şayet kelimemiz müzekkerse, artıysa arkadaşlar 3 ile 10 arasındaki sayılarda bakın 1 ile 2 sayısında 1 ile 2 sayısında 1 ile 2 sayısında ya artı artı olacak ya da eksi eksi. Yani kelimen müzekkerse sayın da müzekker olacak. Kelimen müennesse sayın da müennes olacak. İki sayısında da aynı. İki sayısında da aynı. Eksi eksi. Geldim mesela 11 12 diyelim. 11 ve 12 sayılarında müzekker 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 3 tane yan yana kullanılıyor ya kelimemiz ve ondalık sayıyla tekli sayı 11 sayısında ya da müennes müennes 12 sayısında da yani bu şekilde ya müzekker müzekker olacak ya da müennes müennes. Geldik 3 ile 10 arasındaki sayılarda da 3 ile 10 arasındaki sayılarımızda ise bakın bizim kelimemiz arkadaşlar, kelimemiz müzekkerse diyelim ki kelimemiz müzekker ise sağdan sola yani bu şekilde yazılı kelimemiz müzekkerse arkadaşlar sayımız müennes olacak. Kelimemiz müennes ise sayımız müzekker olacak. Yani birbirinin zıttı gelecek. Burada zıt. Bakın. Burada 3 ile 10 arasındaki sayılarda kelime ile sayı zıt. Yani müzekkerlik müenneslik yönünden. Kelimem bakın burada müzekker, o zaman sayım müennes geldi. Anlayın diye arkadaşlar 3 ile 10 arasında böyle. Seb'ate eyyam, haftada vardır. 7 gün vardır. Şimdi birkaç örnek daha görürsek. Adede ihvetün nebiyyi Yusuf, Yusuf Nebi'nin kardeşlerinin sayısı Ehade aşara ehan. Ehade aşara ehan. Bakın artı, artı, artı. Şimdi ehun kelimesinin arkadaşlar ehade aşara ehan. Ehun erkek kardeş, ihvetün onun çoğulu, uhtun kız kardeş, ehavet de kız kardeşler. Erkek kardeş, erkek kardeşler, uhtun kız kardeş, ehavet kız kardeşler. Bakın kelimemiz müzekker, müzekker, müzekker geldi. Yusuf peygamberin kardeşlerinin sayısı 11'dir. Li benim var, erbaate benim var, erbaate ihvetün, erbaate ihvetün. Buradaki T bizi yanıltmasın diye ben bu açıklamayı verdim. Bakın ihvetün. Bu bizim müenneslik T'si değil arkadaşlar. Ehun kelimesinin düzensiz çoğulu bu. Aslında müzekker bir kelimedir. Burası artı, dolayısıyla burası eksi olacak. Bunun tersi bir örnek verelim. Mesela benim 4 tane kız kardeşim var diyelim. O zaman da şöyle yaparız. Aynı örnekten yola çıkalım. Şöyle. Li erba'a, li erba'a ehavat. Ehavat. Benim 4 tane kız kardeşim var. Bakın şurada kelimemiz müennes, müzekker. Yani burada kullanacağımız isim müennesse sayı müzekker gelecek. Müzekkerse sayı müennes gelecek. Diyelim ki fissaffi. Şurada şöyle şurada iki örnek daha vereceğim arkadaşlar ve burayı sonlandıracağım. Mesela sınıfta vardır diyelim. Fissaffi. Yukarıda müennesini vermişti ya. Fissaffi. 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 Erba'a. Erba'a. Dalibat. Dalibat. Sınıfta 4 tane kız öğrenci vardır. Dalibat.
Burada da erkek için verelim. Fissaffi, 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 erbaate, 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 tullab. Talibinin düzensiz çoğulu müzekker. Tullab. Sınıfta 4 tane erkek öğrenci vardır. Şu anlamında sınıfta 4 erkek, pardon, Arapçada kalmış. Sınıfta 4 erkek öğrenci vardır. Bu da kız öğrenci arkadaşlar. 4 kız öğrenci. Gerisinde tamam, 4 kız öğrenci. Burayı uzun almayacak şimdi. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Sayıların temyizi deniyor burada. İhtar el icabeti sahihe fîmâ ye'ti. Doğru cevabı, gelen doğru cevabı seç diyor arkadaşlar. Fîmâ ye'ti sahihe. İhtar el icabeti sahihe fîmâ ye'ti. İhtar seç. El icabet cevabı es sahihe doğru. Fîmâ ye'ti gelen doğru cevabı seç. Şimdi geldik. Kalemimizi tekrar alalım. Minel hulefâir raşidin. Hulefâ-i raşiddendir. Ebu Bekir Es-Sıddık Hulefâ-i Raşiddendir. 4 halife arkadaşlar. 4 halife. Hulefâ-i Raşidin. 4 halife. Peygamberimizden sonra gelen ilk gelen 4 halife arkadaşlar. Kimdi bunlar? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Osman, Muhammed Fatih, Fatih Sultan Mehmet, Harun Raşid, hayır. Süleyman Kanuni, hayır. Bunlar değil. Asimetü Mısır, Mısır'ın başkenti Kahire'dir. Duha Dimeşk, Suriye'nin başkenti İskenderiye. Kahire'dir arkadaşlar Mısır'ın başkenti. Bu şekilde. Tevelle Ömer İbnül Hattab el hilafetü ba'de. Tevella üstlendi. Ömer İbnül Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer yani Hazreti Ömer üstlendi. Devraldı. Neyi? El halifetü. Halifeliği. Ba'de kimden sonra? Ebu Bekir. Ebu Bekir'den sonra. Es-Sultan ellezi Fatih İstanbul. Es-Sultan Osman bin Affan, Hazreti Osman, Ali bin Ebi Talib, Hazreti Ali, El-Me'mun, Es-Sultan ellezi fetaha İstanbul huve. İstanbul'u fetheden, arkadaşlar buradaki ellezi İstanbul'u fetheden sultan huve o ki Muhammed Fatih. Muhammedül Fatih, Fatih Sultan Mehmet'tir. İstanbul'u fetheden Sultan Fatih Sultan Mehmet'tir. İhtar el icabeti sahihe fîmâ ye'ti. İhtar el icabeti sahihe fîmâ ye'ti. Gelen doğru cevabı seç. Şimdi biraz önce sayıların temyizini görmüştük. Fis saffi. Sınıfta vardır. Daliben kelimemiz arkadaşlar ne? Müzekker. O zaman bakıyorum burada 11 11 vermiş. İkisi de 11 öğrenci. Sınıfta öğrenci vardır. Kaç diyeceğiz? 11 öğrenci. 11 ve 12 sayılarından arkadaşlar hepsi aynı geliyor. Artı ise artı, eksi ise eksi dedik. Buradaki artı, dolayısıyla şunlar eksi eksi artı artı olduğu için cevabımız bu. Cevap bu. Şu ise yanlış. Müennes bunlar. Eksi eksi geldi. Yani bu şekilde kodlayabilirsiniz. Fil mektebeti, yani daha doğrusu müzekker, müzekker, müzekker. Fil mektebeti sınıf fil mektebeti kütüphanede vardır. Kitaben, kitap. Pardon, buradaki arkadaşlar masa anlamında masada vardır. Kitap vardır. Nasıl kitap? Müzekker arkadaşlar. Sayımız müzekker olduğu için bu da müzekker. Yani artı artı. Bunlar müennes olduğu için olmuyor. Cevabımız bu. Masanın üzerinde 12 kitap var. Masanın üzerinde diyor. Masada 12 kitap vardır. Fevkat davile. El mektebe kelimesi arkadaşlar beni tereddütte düşürdü. Buradaki aslında kütüphane anlamında mı, kitaplık anlamında mı, masa anlamında mı? Ona şöyle bakalım. Mektebe. Mektebeti. Kütüphane, kitaplık, kitap evi, kitapçı. Yani kütüphanede de dedim hani neden tereddüte düştüm? Kütüphanede 12 tane kitap olmaz yani. Hani kütüphanede daha çok kitap olur. Buradaki kitaplık anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Kitaplıkta 12 tane kitap vardır. Kütüphane anlamı da olduğu için orada tereddüte düştüm. Fevkat daveleti masanın üzerinde vardır. Hakibe çanta. Arkadaşlar kelimem ne? Müennes, eksi. Şimdi ikisi de 11. 11 tane çanta var. Burası artı. Dolayısıyla bunlar olmaz. Eksi olacak bize. Cevabımız bu. Fil müsteşfe hastanede vardır. Bu cümlemizin anlamı ne oldu? Masanın üzerinde 11 tane çanta vardır. Hakibe çanta. Fil müsteşfe hastanede vardır. Dabibe doktor. Müennes mi? Müennes. Dolayısıyla eksi. Bunlar artı olmaz. Müzekker müzekker olmuyor. Müennes olacak. Müennes. İsnete aşrete hastanede 12 tane doktor vardır. Olacak arkadaşlar. Bu şekilde umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki derste 3. dersimizde Görüşmek üzere. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sormayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Derslerinizde başarılar diliyorum. İlellika. Fi emanillah.